Bütün traktörlerin sahibi oldum şu an. sekiz üç yüz on V-Shift'teyiz. Zaten daha önce tanıtmıştım. Ben size bir playlist hazırladım. Tanıtımını yaptığım traktörleri zaten playlist olarak var. Geçen fuarda iki yüz kırk aldım, bu sefer üç yüz on aldım. Kepçeli Başak beş bin yüz on beş bu. Kurtu çok seven eden var ve çok tuttu benim gözümde.
Ve şu an
Herkese selamlar. Ben Recep Sercan. İkinci Keşan Tarım Fuarı'ndayız. Ufak bir fuar. Hani çok acayip bir büyük bir fuar değil ama Tümosan var, deutz Same var, Hattat var, Landini var, Claas var, Başak var, Solis var. Az bayi gelmiş, az firma gelmiş. Diğer büyük ve başka firmalar yok ama gelen firmalarda çoğu makinesini buraya getirmiş. Dolu dolu bir fuar, güzel bir fuar. Ben zaten buraları bol bol drone videolarıyla süsleyeceğim. Bu video hiçbir şekilde işbirliği değil. Kendi paramla, <laughs> kendi hesabıma geliyorum, videoları çekiyoruz. Yavaş yavaş da başlayacağız. Şimdi ben ayrıca drone'dan fotoğraf çektim size. Yan tarafta da ne tarafta olduğumu, nasıl yürüme şeklimi veya nerelerde olduğumu ben drone fotoğraflarından da size göstereceğim. Burası girişi. Girişte başladığımız gibi Tümosan karşılıyor. Bir tane Reels videosu atmıştım Tümosan'la ilgili. Onu da bulursam burayı kesip atarım. Bana diyor ki işte mesela seksen seksen beş bu. Fuar fiyatı örnek veriyorum. bir yedi yüz elli. Şimdi adam demiş ki bir yedi yüz elli fiyat mı olur? Üstüne yazsınlar. E üstünde de yazıyor. E bir, bir milyon yedi yüz elli bin demek bir yedi yüz elli arasında çok fark olduğunu düşünmüyorum. Yanlış anlamayın bunu. seksen seksen beş var. Güzel traktörler bunlar. Türk çiftçisine uygun, uygun traktörler ve seksen bir onlar. dört bin iki yüz elli. Tümosanları severim. Uygun. Türk çiftçisine uygun güzel traktörler yapıyor. sekiz bin yüz on bunlar. Tümosan biliyorsunuz şey değiştirdi. Görüntüyü değiştirmeye başladı. Arkadaki kütük kasayı
Ayıp değil mi lan? Şşş! Oğlum ayıp değil mi lan?
birazcık daha retro serisiyle böyle güzel bir hale getirdi. Beğendim açıkçası, çok güzel. Bir an önce de bulmak istiyorum açıkçası. Şu an sekiz bin yüz onun fuar fiyatı iki milyon doksan dokuz bin T L. iki milyon. kırk elli var.
Önceki videoya bakıp fuarlarında fiyat farkı var mı olarak.
Evet evet onları da karşılaştırabilirler. seksen yetmiş beş, bir altı yüz elli. Orada diğer traktörler var. Onların da fiyatları üstünde. Genel olarak çok fiyatlarının çok oynadığını düşünmüyorum. Yanımızda da Algurlar, önemlisi Namuklar var. Onların traktörleri altı bin yüz otuz beş C R V Shift versiyonu Warrior var. Vallahi çok çarpıcı ve güzel duruyor açıkçası bu makine. Zaten daha önce tanıtmıştım. Ben size bir playlist hazırladım. Tanıtımını yaptığım traktörleri zaten playlist olarak var. Oralardan da girip bakabilirsiniz. Bunun tanıtımını yapmıştım. Böyle dediğim anda oynatma listesinde görebilirsiniz videoları. Şimdi burada Explorer doksan beş var. Natural. Bunlar ağır tip olarak geçmiyor. Bunlar da güzel makineler. Ne yapıyorsun abi?
Hamdolsun.
<laughs> Şu an mı diye.
E tamam aldık. Şaban abi sattıysa <laughs> yapılacak bir şey yok. O da Namıklar sağ olsun bir ton video çektik. Yanlarında traktörleri emanet ettiler, gösterdiler. Misafirperverlik ve hoş sohbetler. Ayrıca o zaten diğer videolarımda altı bin yüz otuz beşi dediğim gibi bunu tanıtmıştık. Same Deutz videolarının hepsinde altta numaraları var. Tekirdağ bayileri, oradan da iletişime geçebilirsiniz. Abi biz geziyoruz. Hepsini alacağım sonra <laughs> bakacağız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abi, iyisin?
İyisiniz, nasılsınız?
Çok şükür ya, koşturuyoruz. Buralarda Same Deutz'a bakıyoruz. Zaten biliyoruz çoğunu da. Yeni yapacağımız makineler de var. İleride Argon'u yapacağız. elli sekseni yapabiliriz. Zaten diğer videoları. Nasıl gidiyor abi fuar?
İyi, güzel.
Hayırlısı olsun bakalım.
İnşallah.
Hayırlı satışlar <laughs> abiciğim.
Sağ ol.
elli yetmiş beş D K var. Bunu da şeyden tanıyoruz. Janti miydi? Janti'nin olabilir bu. Onun makine olabilir. Yanlış olmasın yani. Daha büyüğü veya daha küçüğü olabilir. Görüntüleri güzel. Same Deutz'u beğeniyoruz. Güzel makineler yani. Ve bu tarafta da artık altı bin iki yüz on T T V var. Ve buna şimdi bineceğiz. Sağ olsunlar açtılar. Teşekkür ediyorum Namıklara da. <laughs> Şöyle bir binelim bakalım. Kocaman bir şey. Hadi bismillah. Ya güzel makine yapıyorlar vallahi ya. Şu an deutz fahr <laughs> altı bin iki yüz on T T V'nin içindeyiz. Çok aş. Agrotron. Çok güzel, hoş bir makine. Bak bunların da mesela kolları böyle. İleri geri ama. Yani herhangi bir şekilde sağa sola bir şeyleri yok. Devir sabitlemeleriniz, hidrolik ayarlamalarınız, yani bir ton seçenekleri var. Ayrıca burada da var ve güzel konumlandırılmışlar. Yani her firmanın kendine özel sistemleri var. Hani bu tuşlandırma konusunda da bunların da bu şekilde olması benim hoşuma gitti. Bir yandan da çok sıcak. Arada derede duruyorsam kusura bakmayın. Yani yapılacak bir şey yok. Ekstradan bir monitörü var. Burada da şipşakların kontrolleridir. Burada da bazılarının kontrolleri var. Bazılarını bilmiyorum. Onları sallamamak için hızlı geçeceğim. Buradan çıkan bir şey var. Bak. Hoppa. Derinlik ayarları vesaire her şey burada. T L S ayarlamaları, şanzımanın hızlanması veya yavaşlaması bu tarafta böyle güzel bir kolçağın altında ve güzel bir kaplama, deri bir kaplama. El freniniz vesaire burada. Ben bunun bu makineyi açıkçası beğendim. Ama tek handikap şu olabilir. iki yüz onluk makineye göre böyle oturma alanım biraz dar gibi hissettirdi. Yani iki yüz onlukmuş gibi hissetmedim bu makine. Küçük, çok kuvvetli bir makine olduğu zaten her yerinden belli ama diğer firmaların iki yüz onluklarından daha ufak, daha dolu, böyle küçük sağlam herifler olur ya, onun gibi düşünün. Genel göstereyim size. Sunroof'u güzel kapatmışlar. Hoş bir makine. Tepe lambalarınız bu tarafta. Burada da zaten kuyruk mili ayarlamalarınız vesaire var. Bu da otolifti. Birazcık aşağıda kalmış ama zaten burada şeyleriniz var. Buralara derinlik ayarlarını koymuşlar. Çok hoş, çok güzel bir makine. Beğendim yani. Kompakt. Eşim şey dedi, arkası da çok düzenli vesaire dedi. Evet ya, Deutz Fahr'ın arkası takım taklavatları çok güzel oluyor. Yani derli toplu oluyor. Böyle sırıtan hiçbir noktası olmuyor. Orta kol takılı değil. Yan tarafta da daha ufak makinaları var. Bu da sekiz şipşaklı. Orta kolları takılı değil.
Altı şipşak kalıyor eline. Bu büyük ihtimal yüz elli veya yüz altmış beygirlik olan deutz Fahr'lardan biridir. Evet, bu gördüğünüz altı yüz elli nokta dört <clears throat> R V Shift modeli. elli seksenler vesaire var. Bunları da istiyorsanız ilerleyen dönemlerde çekimini yaparız. altı yüz otuz beşi Namuklar'da zaten şey yapmıştık, tanıtmıştık. O da çalma listesinde mevcut. Bu makine için de aynı şey geçerli. Yan tarafta da Dorado'lar ve Argonlar var. Şöyle birazcık daha devam edelim. Bak, Explorer yüz on beş, bu artık ağır hizmet olarak geçen tiplerden biri. Yan tarafında elli doksan beş E var. Burada beş bin yüz beş E var. Ve Explorer seksen var. Bakarsınız yorumlarda da mutlaka belirtin. Tanıtmamı istediğiniz traktörler, olmayan traktörleri yapmaya da çalışıyoruz. Şu model vesaire burada var. Frutteto'ya kadar, V seksene kadar bu tarafta tanıtmıştık. Diğerlerini de yapabiliriz. Hiç problem değil. Traktör buluyoruz çok şükür. <laughs> Firmaları da iletişime D M kutuma bekliyorum efendim. Lütfen e, hikayelerde kalmayınız. Teşekkür ediyorum. Eşinizle video çekmek bir yandan çok sıkıntı oluyor. Niye biliyor musun? Çekiyor ya, beni itiyor. <laughs> Girmemi istediğinde tekrar itiyor. Explorer yüz on beş Natural bu. yüz on beş beygirlik makine için birazcık daha yan kolları kalın olabilir. Yani bunların fiyatları bir tık daha uygun oluyor. Deutz'un aynı akranına göre bir o zaman için iki yüz bin lira fark vardı. Ya ben daha çok fiyat vermeyeyim. Hani o zaman için diyorum, ilk yaptığım zamanlar. Şimdi şu bunlar euro ile olduğu için arkadaşlar, euro, dolar.
La havle ve la kuvvete.
Hayırlısı olsun bakalım. Sağlam çamurlukları. Yani hepsi için aynı şey geçerli değil ama bakalım, buna bakacağız şimdi hemen. elli doksan beş bak. Şimdi Hatat'tayız. Hatat'ın bu görüntüleri benim çok hoşuma gidiyor. Yani Hatat'ın değil, daha doğrusu Massey Ferguson'un. Ama o açık. Geniş ha. Yani böyle bir yüz on beşlik makine için ideal bir genişlikte kabini vesaire ver yavrum. üç yüz doksan sekiz bu. Şöyle bir bakalım. Zaten çoğumuz biliyordur. üçe kaç vites lan bu? Şöyle sağ solu, hidrolikler, derinlik ayarları, vites grupları. Sol tarafta da kuyruk mili kontrollerin var. Güzel bir makine, uygun fiyatlı en nihayetinde. Yani Avrupa modellerine göre daha kolay ulaşabileceğim bir traktör tipi. Sadece ben bunun kötü noktasının şanzımanı olduğunu duyuyorum genelde. Yani daha iyi bir şanzımanla bu traktör çok daha iyi noktalara gelebilir bence ya. Ben öyle düşünüyorum. iki yüz doksan beş var. iki yüz seksen beş S, dört bin yüz beş, iki yüz seksen beş, iki yüz doksan beş, üç yüz doksan sekiz. Ben bu Hatat'ın bir sevdiğim noktası da şu. Çok fazla hidrolik şipşak koyuyorlar. Traktörün beygiri az olsa bile bu çok önemli bir özellik. Bak hatta gelin bakalım, havaya atmayalım. iki yüz doksan beşin üstünde sekiz tane şipşak var.
Fena değil. Daha iyi olabilir. Ağırlıkları iyi. seksen kilo. iki parça. Sadece şu motor kablolamalarını çok daha iyi yapabilirler. Çok böyle yalap şap duruyor. Cırtlamışlar vesaire ama bazı noktalarda da çok abes duruyor. dört bin yüz beşte böyle bir sorun kalmamıştır diye tahmin ediyorum. Bu sonuçta en nihayetinde yeni makine. Bu tarafında var. Kapatmaya çalışmışlar ama yine motor yağını koyduğunuz yer beş otuz alıyormuş. Yani yenilemeleri gerekiyor. Bu bakış açısı önemli. Bir binelim bakalım içinde bu arkadaşın neler var. Nasıl söyleyeyim size? Çok daha büyük. Aralarında devasa farklar var. Yani sadece biraz kokpite, bu benimle boyumla alakalı da olabilir ama uzun adam da zor. Birazcık kokpite uzaksınız yani kadranlara. Bu dört bin yüz beş ama içim içi öbürüne göre çok fark var. dört vites, üç takviye, iki de dört çift şahınızın şeyi, derinlik ayarınız, el gazınız orada. Sağ tarafta diğer derinlik ayarları, diferansiyel kilitleriniz, dört çekeriniz, partikül filtre temizlemeleriniz vesaire. Sol tarafında da kuyruk mili ayarınız ve el freniniz var. Güzel bir makine ya. Diğerine göre daha iyi. Yani diğerine göre geliştirmişler açıkçası. Fiyatı da uygunsa yani tercih edilebilir. Bunu kullanmak isteyen adam, Hatat'ı seven adam tercih edebilir. Bu traktörlerin hani ben teknik verilerine göre veya şeye göre anlatıyorum ama bunun görüntüsü önemli değil. En fazla iki kere tarla, tarlada veya kahvede görürler. Önemli olan parça ve traktörün randımanı. Evet, gelelim Landinilere. Bu da şu an Trakya Panakça'daki en büyük makine. sekiz üç yüz on V S, V S, V-Shift. altı yüz elli beş R S var. altı yüz otuz beş R S'i yeni tanıtmıştık hatta. Oraya da gidebilirsiniz. Bakabilirsiniz. beş yüz yirmi var ve farklı bir model var. Buradaki model biraz farklı. Ben bunu ilk defa görüyorum. Bayağı bir ga-, garip makine. Yüzlük H C diye geçiyor bu. Büyük ihtimal bunun bir olayı vardır. Onu öğreneceğim. Bu üç yüz onun mu? O anahtar. Oha.
Sen tek başına bir ordusun. Namusum şerefim üzerine tek başına bir ordu.
Bütün traktörlerin sahibi oldum şu an. <laughs> Bütün traktörler bende. Güzel çeltik içinmiş bu arada. Ve arka ön komple aynı. Yani iki yüz otuz doksan beş kırk sekiz komple aynı. John Deere'ın da e, videosunu yapmıştık çeltik ekim için. Onlar drone ile ekiyor. Bunlar şeyin, traktörle ekimin güncel hali gibi düşünüyor olabilirsiniz. İçinde çok bir farklılık yoktur. Hasan Bey ve Tarık abiye de selam olsun. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Onlar da Çiftçisinden serisinin ilk videosudur. Ona da gidip bakabilirsiniz. Onların söylediği maksimum bir şekilde tarlaya toprağı yığıp ezmeden ekim. Daha az tarlayı çiğnemesi ve daha verimli bir şekilde işi yapması. Bak burada beş yüz yirmi var. beş yüz yirmi R S'in T L S'siz olanı üç buçuk, T L S'li olanı üç dokuz yüz elli. Tabii bak bunların ben satıcısı değilim arkadaşım. Yani ben bunları satmıyorum. <laughs> Satıcısı aha yukarıda. Ben sadece çekiciyim, evet, hanımın dediği gibi. Fiyatları arar tartışırsınız. Hazır anahtarı almışken şu gidelim bir üç yüz ona bir bakalım ne var ne yok diye.
Hoppa. <laughs> Çok büyük güzel bir ismiş ha. <laughs> Oo, oh, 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 oh. Makinede hava yok. O yüzden son derece dik bir pozisyonda oturuyorsun. <laughs> Ya bunları kimler kullanıyor arkadaş? sekiz üç yüz on V-Shift'teyiz. Ya görüntü şu şekilde. Dediğim gibi bu Landini'lerin yenileri artık yani büyük makinaları böyle. Komple modlar, transmisyon ayarları, çift kontrolünüz vesaire, bunlar programlar dışında hidrolik ayarlamalarıdır. Bunu zaten ekrandan yapabiliyorsunuz. Şipşaklarınız hepsi burada emrinize amade. dört çeker, diferansiyel dört çekerleriniz, modlarınız, derinlik ayarlarınız, mod ayarlarınız, güvenlik. Burada şanzımanın Eco veya Power modunu ayarladınız. T L S'nin renk vermemişler ama burada da kuyruk milinin hızını ayarladığınız tuşlar var. Bu maksimum nereye kadar çıkıp hidroliklerin ne kadar hızlı veya ne kadar yavaş hareket etmesini istediğiniz şey. Şöyle söyleyeyim, bunu istiyorsanız çekimini yapabiliriz. Var, sizin isteğinize bağlı. Çok geniş bir traktör, güzel bir traktör. Şöyle o hafif solunda da bir klimadan klimadan destekli bir soğutması var. Hostes koltuğunu çok güzel kapatmışlar ya. Yokmuş gibi. Çok güzel bir şekilde olmuş. Ben beğendim. El freniniz de solda ayrıca. Bu da römork freni ile alakalı bir şeydir. Sol tarafında zaten kont şeyler var. Akü kapatıp açmaları var. Işıkları vesaire her türlü kontrol var. Güzel bir makine. Çok güzel bir makine. Kullananlara artık Allah daha çok versin. İleride altı yüz elli beş R S'i de yapacağız. yüz otuz beşi yap. Ona da gidebilirsin. Söylemiştim zaten. Sol tarafta da traktörler var. altı yüz otuz beş burada da var. yedi yüz yetmiş R S var. yedi iki yüz kırk R S'e daha önce binmiştik zaten. Ve burada da büyük ihtimal aynen yedi yüz seksen R S var. Dur bakalım hangine binelim. Seç birini. Şunlardan birini seç. Bu yedi yüz seksen V-Shift. Buna mı binelim?
Of erkek ya.
Güzel makine yapıyorlar ya. Yani bunda hava var büyük ihtimal. Koltuk bayağı havalı. Bak. Çok güzel salınım var. Bu da üç yüz onla birebir aynı. Yani hiçbir farkı yok. Kalite farkı yok. Zaten tabii ki de donanım farkı olacaktır. Ondan yana bir yapılabilecek bir şey yok ama şipşak sayıları vesaire burada gördüğünüz gibi. Ama komple aynı. Sağ tarafında sadece kuyruk mili ayarladığınız valfleriniz orada. Geri kalan her şey birebir aynı. Yani soğutma alanınız ve hostes koltuğu vesaire komple bu şekilde çok güzel. Yani Landini'yi beğeniyoruz açıkçası. Her traktörü beğendiğim gibi. O ben ortadayım. <laughs> Burası güzel. Manzarası iyi. Falan Facebook'a atmak yok ya. <laughs> Sonra bak beni beklerler alsın diye. <laughs> Geçen fuarda iki yüz kırk aldım, bu sefer üç yüz on aldım.
Tamam.
<laughs> Tamam. Burada da Claas Pınar'ın dört yüz altmış var, dört yüz elli var, bir de dört yüz kırk getirmişler buraya. Claas makineleri de güzel. Beğeniyoruz şahsen. Bakalım, yoklayalım. Şansımızı deneyelim.
Değildir. Ve yanda Kubota. M beş yüz on ikiyi yapmıştık. Bayağı da izleyen neden oldu. Dediğim gibi çalma listesinin, oynatma <laughs> listesinden, çalma listesi <laughs> diyorum. Oynatım listesinden de bunu yapmıştık. Buna da gidebilirsiniz. Bu makine de güzel. Fuara özel dev kampanya diyor. iki milyon beş yıllık iki faiz. Vallahi birçok makine var. M beş sıfır doksan iki var. Arkada eski görünümlü makineleri var. L iki beş yüz yirmi iki var. Hala gidip çekemediğim bir makine. Burgaz Fuarı'nda da onu bir böyle oturup bir şeyler yapmıştık. Oradan da bakabilirsiniz. M beş bin yetmiş iki var. M altı yüz on bir, M altı yüz yirmi bir. Açıkça gireceğim. Şu benim ilgimi çekti. Bunları eski traktör gurmeleri bilir. Öyle söyleyeyim. Farm Truck. Görüntü bakımından yani şeyin böyle bilirsiniz eski Ford'ları falan filan yapmışlardı. Böyle görüntü bakımından nedense bana onu hatırlattı. Yani görüntüsü hoş. Farm Truck'ın kendini randıman olarak geliştirmesi gerekiyor ya daha sağlamlık olarak geliştirmesi gerekiyor. Erkunt'tayız, Üner Traktör'deyiz. Daha önce orada kaçı çekmiştik ya? Dur. Helal olsun karıma. <laughs> Daha çok diğer makinaları da görmek istiyorsanız yazabilirsiniz. Misket yirmi altı B'yi çektik ama ben yayınlamadım şu an. Ufak traktörleri birazcık daha çekincem oldu. İlerleyen zamanlarda eğer istiyorsanız bunun videosu hala hazırda var. Hemen yayınlayıp paketleyip size sunabilirim. Yorum, aynen yorumlarda belirtin. Hanım arkadan böyle. Şimdi Kudret yüz beş E Plus C R D beş var. Servet seksen elli beş E. Kepçeli Başak beş bin yüz on beş bu. Özkan makina. Kepçeli biraz zor görürsünüz. Çok da sıcak.
Tarlada kepçe.
Yani hayvancılıkta özellikle kullanıyorlar veya ufak tefek karfiyatlarda vesaire kullanılan bir sistem. Hoppa bak. Bunun kova daha büyük gibi geldi bana. Ufak çaplı bir şov oluyor şu an. <laughs> Bre bayağı kalkıyor bu be. Batı traktördeyiz. Burada da Solis S doksan Shuttle X Large var. Şu anki fiyatı bir milyon sekiz yüz elli bin lira. Bunu da tanıtmıştık. Kanalın baremine göre izlendi. S yetmiş beş var bir altı yüz. Daha ufak S altmış var bir iki yüz seksen. Yanmar var bak bir iki yüz kırk beş. Bir tane daha Solis var altmış bir milyon. Tam kemiksiz bir bin lira da cebinize ekmek parası kalır. <laughs> Güzel. Ya fiyatları Solis'in Solis'in fiyatları birazcık daha uygun oluyor. Hani ama tabii önemli olan randıman. Onu her seferinde söylüyorum. Yani güzel öyle böyle ballandırmak yerine randıman önemli. Ama çiftçiye daha kolay ulaşılabilecek makineler yapıyorlar. Yani fiyat manasında söylüyorum. Bu da önemli tabii. Çünkü herkesin bir kerette yüz on yüz yirmi beygirlik bir makineye beş milyon altı milyon para verecek bir gücü olmuyor. Bunlar da onun ara bareminde çalışan firmalar ve önemli olan yaptığı iş tabii ki. Bir ton da çiçekler var maşallah.
Çok güzeller ya.
Çok güzeller. Kendi arkadaşım olan Terek Bayba burada, Ayberk. Onların firmaya da gideceğiz. Ee, dediğim gibi hiçbiri işbirliği değil. Hepsinin çoğunu tanıyorum. Sağ olsunlar yardımcı oluyorlar, ediyorlar. Yani öyle gelip geçerken bakıyorum. Yan tarafta tırmık var. Merdaneli bir tırmık. Katlamalı. Büyük ihtimal beş metrelik bir tırmık olduğunu düşünüyorum. Yan mikserler var. İlaçlamalar var. Merdaneli aysanlar var.
Beş, beşli pulluk var, dönerli dörtlü var. Dirsekli aydın pulluk bu. Dörtlü. Renginden zaten hemen ayırt ediyorsun bu firmayı. Dörtlü dirsekli bunlar. Güzel. Bu H M S'yi bazı yerlerde görüyorum ama yani çok gidip böyle içine bakma şansım olmadı. Balta ayaklı bir e, havalı pnömatik dört sıra. İdeal bizim işler için. Plastik ve bayağı da şey e, derinlik bakımından da bayağı çok sağlam bir tohum alır. dört sıra olması da tabii her traktörün işini görür. Terekbay'dayız.
Merhabalar.
Ayberk'le beraberiz. Zaten biliyorsunuz on kere söylememe gerek yok. Bir işbirliği değil. Neredeyse aynı köylüyüz <laughs> adamla. Nasıl gidiyor fuar? Hayırlı fuarlar.
Sağ ol, teşekkür ederim. Yeniden hoş geldiniz. Keşan Fuarı ikinci olarak gerçekleşen bir fuar.
Hoş bulduk.
Daha önceki senelere göre daha aktif şekilde ilerliyor fuarımız. Daha önceki fuarlarda da zaten aynı şekilde çekimimizi, görüşmemizi yapmıştık sizlerle de beraber.
Hmm. Güzel bir video yapmıştık onu.
Evet, güzel bir video. Verimli olmuştur inşallah.
<laughs> Bizim için iyi oldu, size de bir şey.
Çiftçilerimiz için de.
<laughs> Çünkü önemli olan çiftçiler tabii ki. Biz muhabbetimizi yapıyoruz, samimiyetle yapıyoruz. Edirne fuarı kalabalık olarak çok daha kalabalıktı ama çok sıkıntılı bir yerdeydi yani.
Aynen. Soğuktu. Soğuktu.
Acayip bir soğuk vardı. Biz donduk orada. <laughs> Burası da şimdi çok sıcak ama açık. Böyle sıkış sıkış değil malzemeler. Çok güzel hem çekim için hem kendileri için hem de çiftçiler için çok rahat. Al bunu böyle. Neler var neler.
Bünyemizde şu an bütün markalar yok tabii ki de burada. Daha aktif olarak kullanılan tarım aletlerini getirdik. Kurt var bünyemizde olan. Fortis tarım, kolsuz tarım var. Fortis'in yeni çıkan ürünlerinden Vega tarım, egzantrik pulluk. Burkon yem karma makineleri ve Ünallar kepçe, Özdemir yem ezme makineleri ve Tınas. Her şeyden, her markadan birer tane örnek getirmeye çalıştık açıkçası.
Bir önceki fuarda, Edirne fuarında sanırsam yem karmaları göstermiştik.
Evet.
Göstermiştik. Dümenleme, sistemleme.
Dümenleme.
Fuar videolarıma giderseniz orada var, detaylı bir şekilde anlatmıştık. Kendi anlatmıştı. Ben değil, ben karıştırabilirim o <laughs> işi. Bunları tekrar anlatmayacağız. Sistem olarak aşağı yukarı aynıdır. Ondan da videodan da bakabilirsiniz. Kurtu çok seven eden var ve çok tuttu benim gözümde.
Ve şu an daha öncesinde yurt dışı ihracat fazla yoğunlukta çalışıyordu Kurt Makine. Son zamanlarda yurt içine daha yönelim başladığından beri diğer firmaları biraz daha sollama eğiliminde gerçekleşti. E bu da neyden dolayı? Kaliteden dolayı, boya kalitesi, parça kalitesinden dolayı, daha önce yaptıkları hataları düzeltmelerinden dolayı tabii ki de bu diğer rakip firmaların önüne geçirdi Kurt.
Evet. Samimi olduğum insanlarda kullananlar var bu makineyi. Ya diğer mibzerlerden bir, bir boy önde tutuyorlar. Bak reklam değil bu. Kullanan adamdan söylüyorum. Ben bunu kullanmıyorum. Olursa, param olursa alır kullanırım. O ayrı bir mevzu. Çok daha satıldığını görüyorum. Şimdi burada üç metre yirmi üç ayaklı bir balta ayak bir mibzer var. Bunların ufak tefek anlatabilirsin. İstersen de fiyata girersin. İstemezsen <laughs> canın sağ olsun.
Fi- fi- fiyatlarımız <laughs> saklı tutalım. <laughs> İsteyen kişiler bize veya Sercan abiye her zaman ulaşabilirler benim aracılığımla.
<laughs> Ya bu zaten videonun altına da koyacağız. Buradan direkt Ayberk'e ulaşabilirsiniz. Şimdi bu makinenin öne çıkan özelliği nedir veya anlatmak istediğinde satıcısı ve ayrıca kullanıcısın bu makinenin de.
Şimdi Trakya'da çoğunlukla baltalı sistemler şu an daha aktif durumda ama son zamanlarda diskli makineler biraz daha rövaşa geçmeye başladı. Hele ki büyük çiftçiler. Ben de bu sene kendime diskli makine olarak yaptıracağım. Çünkü neden? Kanola ekiminde bu sene denemesini yaptığımız mesela diskli makinalarda kanolanın büyüme oranı seyrek kalan yerlerde daha fazla. Yani baltalı da bu kadar denk atım şeklinde gerçekleşmediği için diskli makineler biraz daha tercih ediliyor.
Bu sene biz kanola ekmedik. <laughs> Bak be.
E biz kazandık, onlar ekmedi biz. <laughs>
<laughs> Biz seneye ekeceğiz, eğer kanola verimi düşerse büyük ihtimal bizden dolayıdır.
Abi siz ekmeyin boş. <laughs>
<laughs> Makineyi çok beğeniyorum ama iyisiyle de kötüsüyle de söyleyeceğim. Tek parça bunu ağır. Tek parça bak. Bu kapak tek parça ağır. İkiye bölmeleri lazım bence. Bu benim direkt görüş.
Evet, o bir dezavantaj sağlıyor.
Heh.
Tek başına çiftçilik yapan bir adam için oradan tutma gibi.
Evet.
Bu böyle indikten sonra açmak zaten biraz daha.
A, tabii. Ya tabii anlıyorum, hani ortadan gelip açacaksın ama böyle herkes senin dalyan boylu değil. Ben <laughs> bir yetmişim. Ben gelip burada kalkmaya çalıştığımda ayak ucuma hadi buradan it. Yani öyle bir sıkıntısı var. Bu sıkıntı olarak değil, görüş olarak. Çok geliştirdi kendini Kurt. Kendi Ayberk kendi de söyledi zaten. Bunları da düşünüyorlardır, kesinlikle yapacaktır.
Şimdi bu geleneksel kurt makinalarında, mibzerlerinde önden tekerlek olarak görülür aslında daha önceki makinalarına baktığında.
Hmm.
Şimdi artık bunu isteğe göre arkadan tekerlekli veya önden tekerlekli olarak da yapabiliyoruz aynı şey opsiyon olarak.
Opsiyon, opsiyonları var. Şimdi de yanında pnömatik var.
Evet, pnömatik makine bu altılı teleskopik makinamızdır.
Hmm.
Yol konumunda şu an makinamız. Bunlar açılıyor. Aynı dörtlü havalının aralığı kadar dörtlü, bun, dörtlü aralığın aynı yetmiş santime ekim yapıyor abi bunlar.
Hı hı.
Şu an yol konumunda, tarla konumundayken şuradan açılım yapıyor. Bak şurada şeyleri var. Gördün mü? Bak buradan şu şekilde
Ha, bana ilk gördüğümde ben bunu şöyle dedim, bu dörtlü herhalde.
altılı makine. Başladık mı?
<laughs> Biz anlatıyoruz, kendi kendimize anlatıyoruz, biz ne diyor?
<laughs>
<laughs> Sigarayı azalt.
Azaltmak lazım, evet.
<laughs> Sigara sağlığa zararlıdır, aynen.
Evet.
Kamu spotu yaptık.
<laughs> Gördüğünüz üzere.
<laughs> Bak habire kök kök öksürüyoruz.
<laughs>
Daha yaşımız kaç?
Şimdi burada yenilik açısından firmalara göre ayrılan özelliklerinden biraz daha bahsedeyim size. Buraları plastiktir mesela bu bölgelere.
Hmm, şeyleri, aynaların olduğu yerler.
Yani bu aynaların olduğu bölüm.
Evet.
Şimdi bu iki senedir yeni sisteme geçti kurt makine. Yani teklemelerde çift attırma oranı çok çok diğer makinalara göre az.
Hmm.
Bir yere iki tane tohum salmıyor yani o şekilde izah edeyim.
Kaçırma olasılığı yok diyor.
Yok. Aynen.
Tohum kaçırma olasılığı çok daha düşük seviyeye getirmiş. Bu da ne? Senin dönüme attığın tohumun işte ne ekiyorsan.
Tekleme yapmak zorunda kalmazsın.
Ha.
Yani nizami bir şekilde sıraları düzersin.
Kafan rahat olur. Şimdi bunun sıra arası ne kadar?
Bunun sırası aynı dörtlü makine gibi yetmiş santim oluyor.
Hı hı. Hı.
yetmiş santim aynı şekilde hani dörtlü yerine altılı sadece kaplanması, yani yol konumu ve tarla konumu olarak de şey olarak değişiyor yani.
Daha kolay.
Tek farkı dörtlüden farkı altılının budur yani.
S- Sıra, sıra farkı var. Yan tarafta da artık onları da bir dahaki bunlara farklı planlarımız var Ayberk'le.
Evet.
İlerleyen dönemde de takip ederseniz ve beğenirseniz <laughs> ilerleyen dönemde de farklı makinelerle tarlada iş yapmaya çalış.
Tarla günü yapmayı planlıyoruz.
Heh.
Güzel hem traktörlerimizi hem de ekipmanlarımızı, şimdi kurta yeni yaptırdığımız diskli ekipmanın da görümü fırsatını elde edersiniz.
E, ekipmanları. Buradan göreceğin tarlaya geçeceğiz. <laughs> Yani güzel video olacak.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Misafirperverliğin için çok sağ ol.
Sağ ol. Her zaman bekleriz.
Şimdi yavaş yavaş devam edeceğiz artık. Dörtlü Gaspardo'larda tutulan makineler. Daha ufak. Gaspardo'nun bende şeyi var. Gübre sepeti bu. Bende de bundan var. Güzel. Gaspardo güzel makine. İrtemlerin pnömatikleri var. İrtemler de iyi. Yani sen birazcık sadece şu şeyini biraz ince buluyorum. Yani bu plastiklerini. Gaspardo'nunki birazcık daha böyle tok. Bir önceki fuarda yaptığım espriyi tekrar yapıyorum. Ciguli. Bu da yaklaşık dört beş metre genişliğinde bir ciguli. Yan tarafta merdanesiz aysanlarımız var. Patlatmalar var. Bunlar Ege Tarım diye geçiyor. Ayrıca Fimax'ın fuara özel. Fimax'ın balya makinesi. Balya makinelerinden çok anlamadığım için bir şey demiyorum. Yarım milyon. dört yüz doksan dokuz bin. Büyük ihtimal şeydir, lastikli çiziyi yapıyor. Onun bir adı var da bazen hatırlayamıyorum. Azimle karışık olmak üzere Goble Opçin denilen bir marka var. Gobleler var. Burada silaj biçim makinesi var. Tek ağızlı. Bazılarından anlamıyorum. Yani o yüzden hani çok bilindik bir herif gibi anlatmak istemem size. Azim'in marka, Azim'i severiz, kullanıyoruz. Goble değil, ben Pottinger'ini kullanıyorum. Yan tarafta da Özkan tarım makinalarının kirpisi vesaire var. Güzel. Yani şeyler, Azim'in makinaları çok uzun süre kullanım ömrü olan, ben kendim kullandığım için söylüyorum. Solak kardeşlerin Agro Solak dedikleri bunlar üç metreliktir diye tahmin ediyorum. Aynen. yirmi dörtlü bunlar. Burada da parlayanın iki bin yirmi beş düz açılır hem de X olan versiyonları var. Güzel parlayanlar da iyidir, sevilir, tutulur, kullanılır. <clears throat> Yanında Güngör'ün birçok geçen e, Burgaz fuarında gördüğümüz devirmeli gübre sepetleri var. Bu devirmeli mi bilmiyorum ama arkadaki devirmeli. Onları bazılarını anlatmıştım. Tekrar anlatma gereği duymadım. Ama istiyorsanız yaz- yazıyorsunuz artık Instagram'dan veya şeyden, YouTube'dan da. Abi daha detaylı tanıt diyebilirsin. Problem değil. Görgülü'nün kirpisi, Görgülü'nün şeyleri, cigolleleri. Fortis markası da iyidir. Bende de bundan var. Patlatma. Çelmağın silaj makineleri, ot toplama makineleri vesaire var. Bu işte bu sektörde bu iş için biliyoruz. Bak oraya da dikmişler.
Dan dırı dırı dın, darı diri diri dan. Burada da büyük bir silaj makinesi var. Önden takmalı herhalde traktöre. Büyük traktör için mi? Ya bilmiyorum bazı şeyleri, o yüzden sallıyorsam da kusura bakmayacaksınız. İkinci geleneksel, ikinci oluyor ama geleneksel oluyor. İkinci geleneksel Keşan Tarım Fuarı'nı gezmeye çalıştık elimden geldiğince. Hiç kimseye bir ben süperim, ben şöyleyim böyleyim diyemem. Ben olabildiği kadar iyiyim. Sizden öğrendiğim gibi ben de bir şeylerim varsa öğretecek. Sizlerle de onu paylaşmaya çalışıyorum. Yani egolu <laughs> bir adam değilim çok şükür. Recep Sercan Sezer nokta tr Instagram hesabından benimle iletişime geçebilirsiniz. Oraya da farklı içerikler atıyoruz. Diğer videolarımı da altta açıklama kısmında da bulunan oynatma listesinden gidip ulaşabilirsiniz. Yani ben yukarıda veya orada burada dediğim kısımlarda var. Diğer videoları da çok farklı firmaların videoları olacak. Tarla günleri yapacağız. Güzel güzel şeyler yapacağız. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. Gelecek bayramınızı da kutluyorum. Kurban bayramınız. Bol bol kavurma yiyin. <laughs> Yiyin, doyun. Dedelerimiz, ninelerimiz, sevdiklerimizle çok güzel, sağlıklı, mutlu, mutlu, huzurlu nice bayramlar yaşayalım. Ülkece huzurlu, çiftçilerce bol bereketli, sağlıklı, mutlu bayramlar yaşayalım. Bir de başka söylemediğim, keserim burayı. Bir dahaki video çarşamba günü. Çarşamba günü görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.